Çekirdekleri de girsin ya. Değil mi şef?
Aldım bir kere.
Çekirdekleri de girse güzel olur.
Yok, o çok küçük doğrama. Ben bir göstereyim istersen.
Evet.
Yani envai çeşit kebap var şefim.
Biraz hızlı doğratır da gecikmesin.
Kebapçılar da belki içinde ayrılıyordur şefim.
Hı.
Yani e, çünkü çok fazla yani. Patlıcanı ayrı, domatesi ayrı, yoğurdu ayrı.
Biraz kenara alsana biber yetişsin. Yeter, yeter, yeter o, yeter.
Şuraya alalım.
Biraz da bunu doğra yeter. Kebap nedir?
Kebap nedir?
Kebapçılar ne satıyor demedim. Kebap nedir? Çağlar.
Şef, kebap baharatlarla tatlandırılmış kıymanın mangalda isti pişirilip sunulması kebap yani.
Bir tek kıyma değil ama etten de yapılıyor. Döner kebap var mesela örneğin.
Ayten sen söyle dur. Şimdi madem müdahale ettin söyle. Ya ben hiçbir bilgim yok. Türkiye'ye geldim. Kebap var. Bana dedim ki ya bu kebap nedir diyorum.
Çok lezzetli pişirilen etler mesela, et yemekleri.
Et yemeği. Kebap. Et yemeği.
Ya da ızgara yani, evet.
Peki. Domateslerin kabuğunu soyun bu arada.
Soyayım ben. Kaç tane?
Kadir sen mi yapıyorsun? Kim yapıyor?
Tamam.
dört beş tane soyun. Hepsini soyulacak da.
Tamam.
Ben de yardım edeyim.
Evet.
Bir tane daha küçük bıçak verir misiniz?
Murat sana sorayım mı? Gerek yok mu?
Mutluluk hormonunu salgılayan ana maddedir kebap.
Kim kaldı? Arzu Hanım.
Kebap etin kısa ve har ateşte yapılmış bir uygulamasıdır.
Bunu nasıl doğrayalım direkt?
Harika.
Siz bir gösterin isterseniz, yine yanlış doğramayayım.
Ee, Berat Bey sizden alalım, kebap nedir?
Evet şefim. Kebap aşktır. Kebap sevgidir.
İlaçtır.
Kebap ilaçtır. Kebap her şeydir derim. Şefim o kadar çok kebap var ki ben size hangi kebabı anlatayım?
Şimdi arkadaşlar bu hepiniz şef olacaksınız değil mi? Ekrandan hepinizi izliyorum. Lom lom atıyorsunuz. Ama siz bir kebabı tarif edemediniz ki Türkiye'nin en fazla beğenilen, en fazla yenen ürününden haberiniz yok. Ama şimdi sorsam sana risotto nedir desem çatır çatır söylersin değil mi?
Söylerim.
Aslanım benim. Pizza yap desem pizzanın elli halini anlatırsın değil mi bana?
Gözümü kapatın açayım.
Ya bakın arkadaş, kebap nedir?
Hepsini soyacakmışız zaten.
Kebap.
Hepsini soyacağız ama kaçını kullanacağız? Şef kaçını kullanıyoruz? Hepsini mi?
Efendim?
Kaçını kullanıyoruz şey için?
Yok, onları kullanacağız, onu da kullanacağız.
Tamam.
Ateşte pişen her ete kebap denir arkadaşlar. Kebap soframıza ne zaman girmiştir o zaman?
Ateşin icadıyla beraber.
Ne kadar önce?
Milattan.
Milattan önce.
yirmi iki milyon yıl önce. Ortada ateş yanıyor. Etrafında insanlar toplanmış. Böyle daha konuşmasını bilmiyorlar. İlk defa göz temasında bulunuyorlar. İnsanlık arasında ilk sosyalleşme kebapla başlamıştır.
Bravo!
Bu sloganı kullan Berat.
Bakın bu gerçektir.
Bu yalansa günümüze bakalım. Hadi günümüze bakalım. Bugüne bakalım. Sen şimdi yeni bir insanlarla tanıştın.
Evet şefim.
Ağırlamak istiyorsun.
Evet.
Şöyle de der misin adama? Abi hadi gel bu hafta sonu sana evde mantı yapayım.
Demezsin.
Hadi dolma yapayım. Ama ne dersin?
Demezsin.
Abi bir mangal yapalım.
Kebap yap. Ha.
Hep beraber hafta sonunu beraber geçirelim dersin.
Doğru.
Demek ki yirmi iki milyon yıldır değişmeyen tek gelenek dünyada kebap geleneğidir. Bunu en iyi dünyada Türkler yapıyor. Peki Türkiye'de kim yapıyor?
Adana.
Antep yapıyor.
Olur mu ya? Hadi buyur.
Antep yapıyor.
Olur mu şefim Allah?
Peki bir dakika arkadaşlar, buradasınız değil mi?
Allah Allah.
Sayın Berat, neden Adana?
Evet şef. Nasıl neden Adana?
Neden Adana yapıyor?
Ne, ne demek yani şef?
Ya sen dedin ki dünyada en iyi kebap Adana yapıyor. Ben de neden diye soruyorum sana.
Ne, neye dayanarak söyledim bunu diyor. Neye dayanarak söyledim?
Ha, niye dayanıyorsun?
Yani yedim, Antep'te de yedim, Adana'da.
Neyi yedin?
Antep'te yediğim köfteydi zaten kebap.
Ya ne köftesi? Ben evet dünyada en iyi kebabı Gaziantep yapıyor derken boş söylemiyorum yani, altı dolu. Çünkü Gaziantep'te yapılan kebapların dört mevsimde ayrı lezzet yersiniz. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Sebzelerle ve meyvelerle Antep'te kebap yapılır. Yalnızca hani normal bir kebap değil. Her mevsimin ayrı bir lezzeti vardır.
O kıyma.
Keme zamanı kebe yersin. Patlıcan kebabı zamanı patlıcan kebabı yersin. Kışın gider soğan kebabı yersin. Yeni dünya kebabı yersin. Sarımsak kebabı yersin. Her mevsimin lezzeti farklıdır. Kebabı anladık herhalde. Türk mutfağını anladık.
Evet.
Önce Türk mutfağını öğreneceksiniz, hem de bölge bölge. Benim her bir şehrim bir ülkeye bedel. Bunu kafanıza sokun.
Bravo şef. Bravo.
Bu mantıklı olacaksınız bir kere hepiniz. Hepiniz çünkü geleceğimizsiniz sizler. Ne durumdayız? Salataya da başlayalım istersen bir taraftan.
Tamam.
Salataları ver bana, ben söyleyeyim, göstereyim. Bunu soysun, orada bir ver.
Bunları bir soyalım.
Domatesi ver bana. Böyle minik minik doğra bunları.
Tamam.
Sonra bunları doğradıktan sonra iki taneyi de rendele içine.
Tamam.
Soğanları da aynı küçük doğra.
Tamam.
Maydanozu da hepsini böyle doğrayabildiğin kadar küçük doğra. Evet.
Tamam.
Ee, istiyorsan bu may- mayonez tenceresini kullan.
Hayır, salata yapıyoruz o.
Salata için değil mi?
Salata yapıyoruz. Çünkü doğrayabildiğin kadar küçük doğra. Bunu rendele.
Tamam.
Bunları da küçük küçük doğra.
Tamam.
Yeter salatalık bize yeter.
Tamam. Şunları da soyuyorum değil mi şef?
İki domatesi doğru bir tane mi
Efendim?
Şunları.
rendeleyeceğim?
Yok, onu ikiye böl rendele.
Evet.
Tamam.
Şu tuzunu at. Karabiberini at. Sana kırmızı biber verir misiniz orada, pul biberini?
Kırmızı biber, pul biber, pul biber.
Pul biber, pul biber.
Pul biber.
Evet.
Toz biber.
Hayır.
Hepsini atayım mı?
Bak onu da kendine ayarla bakayım.
Ya yok ben bol...
Diyor, at at. Tamam yeter biraz.
Ben şey yaptım, yazdım da bulgur ne kadar girdi, su ne kadar girdi? Su üstünü örtecek kadar.
Onu göz ayarı.
Ya bu göz kararı ya.
Göz ayarı yapıyor diye onları yazmıyorum.
Ha ha ben de abla.
Yani ne kadar koyuyor?
Tolga ne kadar geçti su? Üç parmak mı?
Bayağı. Kaşık rahat hareket edecek için.
Ha, yüzecek yani.
Berat kenarlarından toplasana. Soğan falan var.
Ürün yüzecek yani içinde.
Salatamızı bitirelim şimdi.
Kaşık zorlanmayacak ama.
Yeter mi bu?
Yok yeter, doğrama.
Tamam.
Maydanozunu koy, soğanını koy.
Maydanoz. Hepsini mi? Çok gelir değil mi? Yarısı mı?
Bakayım şuraya koy da göreyim.
Bunu ince ince çekiyorum.
Köklerini keselim mi şef?
Bu yeterli mi?
Şef bunun kapağını kapatayım mı?
Saplarını almıyorum.
Kapat abi.
Yok. Salatayı yok.
Direkt ince ince kıyıyorum.
Şu çöpünü al. Şöyle yap istersen. Soğan.
Soğanı çek.
Sarımsağı ezin.
Üçünü de mi?
Hayır, ikisi yeter.
Şefim biz şimdi kebapları da bilmiyoruz ya. Öğrenmek istesek biz bunları nasıl öğreneceğiz? Aslında hani mesela ben de üniversite mezunuyum ama bize hep mesela dünya mutfağı, Türk mutfağı derslerimizde kebap ekstradan bir ders olarak verilmedi yani.
Sarımsak ezici alabilir miyiz?
Şimdi kebap, e, ben ders verdiğim üniversitede artık ders olarak vermeye başladık.
Ayrı bir kebap dersi olarak.
Tabii tabii ayrı bir e, kebap dersi olarak vermeye başladık.
Dersin ismi bildiğimiz kebap yani.
Dersimiz kebaptır. Aynı zamanda kebapta Berat bilirsin. Yani insanlar hep işte kebap saplamak, lezzetten bahseder. Bir şefin aslında hepinizin bu dersi alması zorunlu. Neden biliyor musun? Etin bir anatomisi var. Hani pirzola nereden, döş nereden hep derler. Kıymadan nereden yapayım? Döş, döş. Neresi bu döş?
Aynen öyle.
Tamam mı? Bilen yok. Yaptığın sanat en büyük şovundur senin zaten. Yoksa senin gibi bakıyorum yakışıklı olmak yetmiyor bu iş için.
Sizin yanınızda.
Yok. Yani mutlaka ve mutlaka onları süsleyeceksiniz. Gel, gel sen yap, tarif edeyim. Sivri biber. Bunu da at içine. İçine doğra.
Tamam.
Yarım da kapya doğra. Bunları da at içine.
Tamam.
Çünkü içine al. Maydanoz şeylerini çıkar.
Böyle iyi değil mi?
İyi. E, tohumlarını çıkar. Bu tamam mı şimdilik? Bir karıştıralım bunu arkadaşlar. Bir kaşığımız var mı? Kadir bir karıştır sen, bir görelim orantıyı.
Var.
Bence eşit ama yine de siz bilirsiniz.
Evet. Tamam. Gayet güzel. Bunun malzemelerini atalım. Koruk, ha, koruk, koruk, koruğumuzu sıkalım. Şey yapalım, ezelim.
Korun suyunu sıkalım.
Ondan sonra süzekle süzüp içine boşaltalım.
Şu an doğradıklarımız. Şimdi aromalandırıyor.
O, o, bu tamam. Şimdi bunun malzemelerini atacağız artık.
Tamam. Böyle sulu kalacak.
Aynen öyle.
Allah, bu nasıl güzel bir şey.
Kurumayacak.
Başka ekstra mesela baharat atıyorlar mı Antep'te?
Birazcık su, bir, bir yarım bardak su girmeniz lazım buna.
Soğuk koysam olur mu?
Nasıl? Yani bunu bak o salatayla yediğinde bir de ayran.
Mükemmel. Ayran, fesleğenli buzlu ayran.
Abi bak vejetaryen ne et var.
Değil mi?
Bak ne et var, ne hiç tertemiz. Ee, naneyi alayım oradan. Ben malzemelerini atayım, sen bir karıştır bakalım oradan.
Tabii ki.
Kuru nane koyuyoruz. Sarımsağını daha önce koyduk.
Koyduk.
Tuzunu koyuyoruz.
Yağ da koyacak mıyız?
Ekşi olarak koruk ekşisi koyuyoruz. Biraz önce güzelce sıktık suyunu. En güzel benim bunun bir hem reyhası vardır. Koruk nedir biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ham üzüm.
Anlatın, belki izleyicilerimizden bilmeyen olur.
Olgunlaşmamış üzüm.
Evet, olgunlaşmamış üzüm korukken onu böyle suyunu sıkıp buzdolabına koy.
Daha olmamış. Ha.
Bütün kış boyunca ekşili olan her şeyde kullanabilirsiniz. Yani salatalarda, yemeklerde hepsini kullanabilirsiniz.
Dolmalarda çok güzel oluyor. Evet.
Evet, ezin, ezin, ez, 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 ez. Ha, ez, hiç merak etme, sık.
Tamam.
Zaten bütün lezzet içinde. Bakın sıfır suyla yapıyoruz bu salatayı. Zeytinyağı yok. Sırf doğal ekşisi de nedir? Koruk ekşisi, domates, salatalık, soğan, maydanoz, kuru nane ve bunu
Avcarlıyor.
Avcarlıyoruz iyice.
koyalım kasemize. Şimdi altından beri o güzel sulu tarafından da.
Belli.
Buz nerede devreye girecek şef?
Buzumuz geldi mi?
Alayım gel.
Tamam, harikasın. Tamam, kaşıkla koyalım.
Ay, salatanın güzelliğine. Onun bir tuzuna bir daha bakalım mı şeyden, sudan sonra?
Baktılar.
Baktılar mı? Tamam.
Bakın arkadaşlar, domatesli pilavın en büyük özelliği böyle sulu olacak. Gördünüz mü? Bu kaldığı zaman bu suyunu çeker. At karabiberini üzerine.
Bu ana yemek gibi yenir şef, değil mi? Yanına bir yancı gerek yok.
Ana yemek zaten bu. Gibisi fazla.
Ana yemek yani.
Evet. Tamam. Evet.
Güzellik.
Yok mu bir alkışı?
Bunun yanına bir bardak da ayran tamamdır.
Ay Öykü Hanım yemek yiyor.
Ona daha büyük alkış.
Bravo.
Ama yine kaşık ölçeğiyle.
Tabii.
Beş yemek kaşığı kadar.
Salatayı da bozmadan tadını ondan sonra alayım.
iki yüz on kalori.
Hadi o zaman tadıma geçiyoruz.
Geçelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.